Arkadaşlar merhaba. Sunum videosu sonrası satış kapama nasıl olur? Şimdi satış kapama kelimesi network marketing için çok doğru bir şey değil. Çok doğru bir kelime ya da cümle değil aslında. Ama yani insanların genel <clears throat> şeyi odur. Madem ki yani insanların diliyle konuşacağız. Evet, satış kapama. O zaman şey diyelim ya da ortaklık görüşmesi diyebiliriz. <clears throat> İlkine vizyon görüşmesi diyorduk. Buna ortaklık görüşmesi diyebiliriz. Yani bu görüşmeyi yapmamızdaki amaç şu: adayın karar almasına yardımcı olmak. Tekrar ediyorum, büyük harflerle söylüyorum. Not alın. Adayın karar almasına yardımcı olmak. Kapanış dediğimiz şey budur. Bir karar alacak. Bana göre değil. Tamam. Bana göre değil kararını alırken de arkadaşlar yine yani o kişiye yine yardımcı olmalıyız. Yani içi rahat etmeli. Aldığı karar her neyse. Bana göre değil. Ürün kullanırım. Yani ürünü kullanmak isterim. Ticareti yapmak isterim. Ondan sonra başka ne? Evet, ben büyük bir ticaret inşa etmek istiyorum. Bunların hepsi alınabilecek kararlar. Bir defa şu durumda olun. Şey yaparken yani kişinin kararına saygı duymak zorundayız hepimiz. Şimdi şey toplantısında bir defa vizyon görüşmesi 2'ye 1 ilk yaptığımız şeyde toplantıda dikkat ederseniz hatırlayın ne yaptık? Videoyu pazarladık. Bizim pazarladığımız şey arkadaşlar video. Biz videoyu pazarlıyoruz. Ve videoyu pazarlarken şeyi nasıl yaptık? Pazarlamayı nasıl yaptık? Gerçekten çok ciddi bir şekilde promote ettik videoyu. Ne dedik? Birinci kez non-stop izliyorsun. Birinci kez. İkinci kez izlerken şeydeyim, canlı yayındayım, videodayım. Acil mi?
Yok.
Şöyle pazardan geliyor.
Devam edebilirsin.
Eyvallah. Ondan sonra anne gel, hoş geldin. Bizim pazarcılar geldiler. Pazar alışverişi yapmışlar. Urla pazar. Videoyu çok güçlü bir şekilde pazarladık. Arkadaşlar, çok güçlü bir şekilde pazarlıyorsanız videoyu birinci kez izlerken non-stop, daha sonra ürün videosu izliyor. Daha sonra iş sunumu videosunu ikinci kez izlerken ne dedik? Sorular alacaksın. Sorularını yazacaksın dedik. Bak, cevapları düşünmeyeceksin. Soruları şey yapacaksın, çıkartacaksın. Ondan sonra Üçüncü kez videoyu izlerken de zaten sorularına yanıt bulacaksın. Geriye sorular kalacak. O sorularına da ben yanıt vereceğim. Ya da kafana takılan şeyler olursa eğer, ne derler ona? İşte böyle sorular ya da işte muhtemel şeyler, muhtemel şu sorunlarla ben uğraşacağım büyük ihtimalle gibi böyle şeyler. Onların hepsine ben yardımcı olacağım. Şimdi <clears throat> kapanış oturumunda, yani hani satışın kapatılması dediğimiz şeyde, bu oturumda oturum için çok fazla kaygılanmamızı gerektiren bir durum ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten iyi bir şeyse, iyi bir videoysa, sunum videosu, çok sağlam bir videoysa, yani vizyonu A'dan Z'ye inceleten bir şey yapıdaysa eğer, kapanışta size çok fazla bir şey kalmıyor. Mesela biz şunu çok yaşamışızdır. Oturduk, merhaba merhaba, videoları izledik değil mi? İlk soru bu. Videoları izledik değil mi? Evet izledik. Aynen anlattığımız gibi izledik değil mi? Evet izledik Yavuz Bey. Vallahi o zaman sorumuz var mı? Ondan sonra sorununuz var mı? Var. Sorular. Ya da karşılaşabileceği sorunlar. Samimi olduğunuzda insanlara ve samimi bir şekilde yaşayabileceği, aklında olan sorunların ne olduğunu, hani dedim ya şeyleri, kartları açık bir şekilde oynaması. Eğer kartları açık bir şekilde oynatabiliyorsanız karşı tarafa da size sorularını anlatıyor, sorunlarını anlatıyor, ona göre cevaplarını veriyorsunuz. Zaten tecrübeli bir arkadaşınız oluyor, kıdemli bir arkadaşınız oluyor şeyde, görüşmelerde. Ondan sonra sorulara cevap veriyorsunuz. 1'e 10 tekniğini kullanabilirsiniz orada. Eric Worre'nin kitapta anlattığı 1'e 10 tekniği. Hani 1 hiç bana göre değil, 0. Efendim 10 hemen başlamak istiyorumsa sen kaç numaradasın? Okey, işte 7 numaradayım, 6 numaradayım. Tamam, o zaman buyur sorunu soruyorum. Cevap verdi, cevabını veriyorum. Ve her bir cevap vermem sonrasında da önemli. Şunu şey yapıyorum. Sorunuza yanıt oldu mu? Bak, bu soruyu sormazsanız eğer, dile getirmediği itirazlar kalır bir yerlerde. Dile getiremez. Ancak bu da bir kapanış sorusudur. Sorunuza yanıt oldu mu? Oldu Yavuz Bey, teşekkür ederim. Buyurun, kaç numaraya taşındık? Efendim 8 numara olduk mu? Ya da işte 7'de ise 8 ya da 8'de ise 9 olduk mu? Ya da 6'da ise 7 olduk mu? Ya da 5'te ise 6 olduk mu? Şeklinde olduk Yavuz Bey. Tamam, o zaman bir sonrakine geçelim. Bu tekniği uyguladığınızda soruların sayısı gerçekten çok azalıyor. Ya zaten adayların sorduğu arkadaşlar, yani temel anlamda kronik, toplamda toplasanız 4 tane 5 tane soru vardır. Gerçekten kronik, gerçekten şeye, yani hedefe yönelik böyle gerçekten anlamak istediği.
Ters başka bir senaryo daha söylüyoruz. Bu senaryo soru, videoları izledik mi? Evet izledik. Sorularımız var mı? Var dedi, cevap verdik az önce. Bu sefer sorularımız var mı? Yok ya. O zaman ne yapıyoruz? Bismillah diyor muyuz? Vallahi diyelim bakalım ya. Bir taraftan başlayalım. Ben şey yapmak istiyorum. Ne bileyim, denemek istiyorum. Ya da bazıları çok daha güçlü geliyor. Vallahi Yavuz Bey, eğer siz yardımcı olacaksanız bu konuyla ilgili ya da ne bileyim yani yanımdaysanız eğer, evet ben başlamak istiyorum. Dolayısıyla kapanış oturumu dediğimiz oturum bu. Yoksa beklemeyin bizlerden. Yani ne bileyim yani böyle şu sorular üzerinden gidelim ya da işte şu metot üzeri ya da metot değil de yani bunun şeyi yok. Soru anahtarı, soru ve cevap anahtarı şeklinde olan bir şey değil bu. Samimiyet, samimiyet, samimiyet her zaman ön planda. Sadece kafanızda belli bir matematik olsun ve bu matematiği her zaman uygulayın. Kafamda benim matematik şudur. 1 ile 10 matematiği vardır kafamda. Bazen uygularım. Her zaman olmuyor bu. Bazı adaylara daha farklı bir yol olabiliyor. Ama 1'e 10 matematiği güzeldir. 1 hiç bana göre değil. İşte 10 hemen başlamak istiyorumsa eğer oradan doğru soru, cevap, soru, cevap, soru, cevap şeklinde ilerleyebilirsiniz. Yani bizim buradaki en büyük yardımcımız sunum videosu. Eğer gerçekten çok iyi bir sunum videosuysa, yani öyle ucundan kıyısından ona biraz dokunup, buna biraz dokunup, şuna biraz dokunup, şuna biraz dokunup sadece adayı heyecanlandırmaya yönelik bir sunum videosu değilse, hani böyle manipülatif hamleler olur ya böyle satış, pazarlamada vesaire. Network marketing'de böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Zaten böyle bir şey olmamalı. Böyle bir şey olursa evet kişiyle el sıkışırsınız ancak o kişiyi kaybedersiniz. Yani network marketing'le ilgili en çok yani yanlış anlaşılan, yanlış yerlere gidilen konulardan bir tanesidir. Yani efendim sen satış becerilerini konuşturacaksın, pazarlama becerilerini konuşturacaksın, efendime söyleyeyim kapanış becerilerini konuşturacaksın ve ondan sonra el sıkışacaksın ve ondan sonra eve gittiğinde diyeceksin ki yaşasın, o zafer. Değil işte zafer. Kısa vadede kazandıran her şey uzun vadede kaybettirir. Bunu sakın unutmayın. Network marketing'in dinamikleri başka pazarlamanın başka alanlarında, satışın başka alanlarında geçerli olan şeylerden arkadaşlar, dinamiklerden çok farklıdır. Kısa vadede kazanıyormuş gibi görünürsünüz ancak uzun vadede büyük golü yersiniz. Bambaşka dinamiklerle hareket eder. Mesela closing denir. Bizde closing yoktur aslında. Bizde opening vardır. Bizde kapanış yoktur. Bizde açılış vardır. Network marketing'in dinamiklerindendir bu. Çünkü bu kişiyle, yani bizim işimiz bu kişiye ne bileyim bir müşteriye bir ürün satmak değil. Bu insanı gerçekten kazanmak ve ömürlük olarak kazanmak ve ömürlük olarak bir insanla bir iş yapacaksan eğer bu insana karşı samimi olmak zorundasın. Efendime söyleyeyim yapacağı olası yanlışlara hayır diyebilmelisin o sırada. Sırf adamı kaydetmek için, o kişiyi kaydetmek için ne bileyim böyle satın almaya yönelik tetikleyiciler falan şeyin gereği yok. Kullanmanın gereği yok.
Babiş, dur babacığım bakayım. Kedi ayaklarıma dolanıyor. Dur. Ondan sonra buna gerek yok. Böyle bir şeye. Açık olun her zaman. Kartları açık oynayın. Kısa vadede yapabileceği bazı hatalar varsa hayır demesini bilin. Öyle bazı şeyler geliyor ki işte böyle işte Yavuz Bey ben falanca yerde pazarlama bilmem neleri yönettim, şunları yaptım, bunları yaptım. Abi çok güzel, çok güzel. Ancak senin yapacağım işte ben burada şunu yapacağım, bunu yapacağım. Benim babacığım merak etme, canlı yayındayım. El salla. Bu bizim Duruşkoviç. Ondan sonra şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hayır demesini bilin. Yani o sektörde başarılıysam o insanlara hayır demesini bildiğimden dolayı. Ve konuşurken de hep şunu söyleyeyim abi, oraya bir soru işareti koyuyorum. Orayla ilgili benim şeyim var. Bir ne derler ona? Şer düşüyorum oraya. Bir rezerv, pardon. Rezerv daha güzel olur. Rezervimi düştüm oraya. Ya da şer, işte neyse aynı anlama geliyor. Hukukta vardır ya. Devam edin siz. Şimdi birkaç kez böyle rezerv düşerseniz adam çünkü senin tecrübene başvurmak yerine kafasına göre şeylerden bahsediyor. Ben şöyle yapacağım, şöyle yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yani içinden diyorsun ki abi bir dur ya, bir dur. Yani neden bahsediyorsun? Benim bahsettiğin şeyden bir şey anlamıyorum ben. Beni dinlemesi lazım. Efendim babacığım. Alabilirsin. 15 dakika. Ondan sonra oraya bir şerimi düşüyorum. Şimdi birkaç kez hayır deyince aslında hayır diyorsun. Orayla ilgili benim de görüşlerim var. Birazdan görüşlerimi paylaşacağım. Sözünüzü kesmemek için ben şey yapmıyorum derim mesela. Bu da bir tekniktir. Uygulayın mutlaka. Arkadaşlar belli prensipler var network marketing'de. Her işin belli prensipleri vardır. Her işin ana prensibi önce şeydir. İnsan olmaktır. Şuna bakar mısınız? Nerede o? Şu tipe bakar mısınız? <laughs> Ana prensipleri vardır. Bizim de işimizin şeyleri, ana prensipleri var. İnsan olmak, samimi olmak gibi insani değerler, beşeri değerler gibi. Bunlar her zaman asla taviz vermeyeceğimiz, asla ve asla tartışmaya açamayacağımız değerlerdir. Samimiyet. Samimi oluruz, samimi olmasını bekleriz. İnsanlığımızı ortaya koyarız, karşı taraftan da insanlık bekleriz. Gibi gibi. Yani sayıları arttırabilirsiniz. Onun dışında iş tekniktir. Yani teknik, her işin kendine göre bazı dinamikleri vardır. Ama eğer bu işle ilgili bizim de tecrübelerimize eğer şey yapabilirse, inanabilirse, tecrübelerimize güvenebilirse eğer, böyle bir rezervler de düşerseniz eğer, zaten şunu anlar karşı taraftaki kişi, der ki Yani benim karşımdaki kişi bir profesyonel. Her dediğine evet demeyin ya şeylerin. Yani kapanış görüşmelerinden bahsediyorum. Her dediğine evet demek zorunda değilsiniz. Hayır demesini bilin bazı şeylere. Yani hayır demeseniz bile abi orada benim bir rezervim var. Bu konuyu ya da abla orada bir rezervim var. Benim bu konuyu yani benim de düşüncelerimi birazdan dinlemek isteyebilirsin diye bunu şey yapıyorum. Seninle paylaşıyorum. Söylüyorum. Ondan sonra bu konuyla ilgili efendim sponsorumla da işte ne bileyim seni tanıştırmak isterim. Onun da bu konuyla ilgili onun da fikirlerine başvuralım gibi. Ondan sonra sponsorlarınıza şey yaparsınız. Mesela yönlendirebilirsiniz gibi gibi. Yardımcı olduğumu bilmiyorum anlattıklarım. Dediğim gibi video sağlam bir videoysa, sunum videonuz gerçekten sağlam bir videoysa size fazla iş bırakmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eğer sunum videonuz cılız bir videoysa o zaman işiniz gerçekten çok zor. Sağlam bir video, evet kısa bir video olmuyor. Ancak videoyu bir kez pazarlayabildiğinizde, kısa olmayan belki atıyorum belki 45 dakikalık bir video. Kısa olmayan bu videoyu bir kez arkadaşlar pazarlayabildiğinizde işiniz gerçekten çok kolay ondan sonra. Zaten kişi de gerçekten samimi ise, oturup şey yaptıysa, izlediyse sonuna kadar size fazla iş kalmıyor ya. Yani kapanışta fazla bir sorun yaşamıyorsunuz. Bizim yaşadığımız tecrübe bu. Amacımız bizim videoyu pazarlayabilmek. Yani kapanış görüşmesinin aslında altyapısını oluşturan şey ilk yapılan vizyon görüşmesi. Reklam, nasıl reklam yapıldı, nasıl masaya oturtuldu, masadan, yani masa derken yani Zoom görüşmesinden bahsediyorum. Mecazi anlamda kullanıyorum masa ağız alışkanlığı. Nasıl masaya oturdu, nasıl iletişim kuruldu, efendim nasıl pazarlandı. O pazarlamayı yapıyorsanız zaten işin %99'u bitmiştir. Geriye sadece %1 kalmıştır. Kişi zaten kapanış toplantısına efendim ortaklık toplantısı diyelim ona. Oraya geldiyse zaten hazır geliyor. Neden geliyor ki başka türlü? 3 tane videoyu 3 kere izlemiş videoyu. Ürün videosunu izlemiş. Ondan sonra masaya gelmiş tekrardan ve ne için gelmiş olabilir ki? Yani havadan sudan sohbet etmek için gelmedi herhalde. El sıkışmak için geliyor o sırada. Ondan sonra efendime söyleyeyim ne yapıyoruz? Sorumuz var mı? Yok. Ne yapalım? O zaman Bismillah diyor muyuz? Ahmet Bey, Ayşe Hanım vesaire gibi bir yaklaşım. Ne yapalım? Bismillah diyelim. Başlıyor muyuz? Başlayalım mı? Bir yerden bir start. Ne yapıyoruz? Start veriyor muyuz? Gibi Cesaretlendirici, tetikleyici şeyler, cümleler. Bu konuyla ilgili de kaygılanmanıza gerek yok. Bu bir manipülasyon değil, bir şey değil. Amacımız ona işi inceletmekte. Zaten işi inceletmişiz. Layıkıyla inceletmişiz A'dan Z'ye. Tam teşekküllü bir sunum videosunu izlemiş 3 kez. Efendim ürün videosunu, detaylı ürünler videosunu izlemiş işte en az bir kez belki. Ondan sonra işiniz yani bana sorarsanız çok kolay. Şeyde yani orada yani şapkadan tavşan çıkartmanızı şey yapmayın, beklemeyin. Yani öyle bir yükümlülük, sorumluluk altında olduğunuzu da düşünmeyin. Olayın zaten %99'u bitmiştir. Eğer az önce adayı hazırlama, ilk toplantıya hazırlama, ilk toplantıyı yapma, samimiyet, kartların açık oynanması vesaire. Ve işin zaten büyük bir kısmını videolar halletmiştir. Geriye sadece ne yapıyoruz? Formaliteleri tamamlayalım mı o zaman? Yani formaliteleri tamamlamaya kalıyor iş. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur bu video. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hatırlayın. Hangi konuyla ilgili video çekmemi istiyorsunuz? O konuyla da ilgili şey yaparsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Efendime söyleyeyim. O büyük şey veriyor. Yani keyif veriyor bize. Bizi gaza getiriyor. Bizi motive ediyor. Sizlerden gelen şeyler ya şu konuyla da ilgili video şeyleriniz oluyor ya, talepleriniz. Bu çok şey yapıyor. Yani bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Ondan sonra ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmadıysanız katılın mutlaka. Yavuzbagci.com videonun altında da linklerini paylaşıyorum. O linklere de bir göz gezdirmenizde fayda var değerli arkadaşlar. Bizim işimiz insanların yaşamına pozitif bir etki bırakma işi. Biz bu işteyiz. İnsanların yaşamını güzelleştirmenin derdindeyiz. Ne kadar çok kişinin yaşamını güzelleştirebilirsek bizim de yaşamımız güzelleşecek. Biz bunun derdindeyiz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonu bizim mesaimizdir. Ondan sonra tadını çıkartın, keyfini çıkartın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Urla'dan selamlar. Sağ olun. Yolunuz bu taraflara düşerse şey yaparım, beklerim bu arada. Bilginiz olsun. Belki komşu oluruz ileride. Urla güzel yer, burası güzel yer. Tavsiye ederiz. Çok fazla gelmeyin ama. Bir anda nüfus arttırmayalım. O zaman da olmaz, tadı kaçar.